Teşekkür ederim ama şu an meşgulüm, sonra görüşebiliriz. Sağ olun, iyi günler.
Ya tabii devre arası gelmek benim için, hani milli takım arasında gelmek benim için 3-4 günde olsa, 5 günde olsa büyük avantaj sağladı. 4-5 gün içerisinde oyun felsefemizi oturtmaya çalışıyoruz. Hani ne oynuyoruz derseniz işte en hızlı şekilde, en kısa yoldan pres karşı pres yaparak rakip savunma arkasına geçerek karşı kaleye gitmek istiyoruz. Bütün antrenman drillerimizi bunun üzerine kurduk. Daha önce analiz ettiğimde eksik olan konu başlıklarını değerlendirdik. Onun üzerine çalışmalar yaptık. Tek handikapımız milli takımımızda olan oyuncularımızın geç gelmesi. Onlarla da ilgili görüntülü analizlerle oyuncularımızı, oyun anlayışımızı desteklemek için onlara analizler gönderdik. Şu anda gayet olumlu gidiyor. Başakşehir maçına gelecek olursak da zaten topa sahip olan, belli bir oyun anlayışı, kültürü, çok iyi hocası olan iyi bir takıma karşı oynayacağız. Bizim için de büyük bir heyecan. Ben iyi olacağını düşünüyorum. Zaten bu son 10 hafta ligin boyu oldukça kısaldı. Kim hata yaparsa zaten bedelini ödeyecek. Biz az hata yapmak istiyoruz. Takımımız, camiamız güçlü. Çok güçlü bir başkanımız var. Güçlü taraftarımız var. Ben de hakeza öyle bir yapıya sahibim. Güçlü ve inatçı bir yapım var. Bu süreci en iyi şekilde tamamlayacağımıza inanıyorum.
İlk maç nasıl olacak hocam? Nasıl bir Ankaragücü göreceğiz Başakşehir karşısında?
Biraz önce söylediğim gibi yani belli bir oyun anlayışını ve kültürünü yerleştirmeye çalışıyoruz.
Dediğiniz gibi güçlü bir takım.
Bunun için de yani pres ve karşı pres işi ön plana çıkacak. Tabii taktiksel anlamda da bazı ufak tefek planlarımız var. Onları da uygulamaya çalışacağız.
Ziraat Kupası.
Önce onu geçelim istersen. Tabii orada da iddialıyız. Hani artık hani maçların büyüğü küçüğü yok. Hepsi 3 puan. Orada da elemek istiyoruz tabii ki Trabzonspor'u. Onun için gidebildiğimiz yere kadar gitmek, final oynamak, hatta kupayı da kazanmak istiyoruz yani.